iki bin yirmi beş K Y K yurt başvuruları başladı. Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Osman Aşkın Bakın e, sizlere güzel bir haberi var. E, onu vereceğim. Öncesinde e, şu ifadeleri kullandı bakanımız. Geçen yıl iki bin yirmi dört K Y K için başvuru yapan öğrenci sayısının üç yüz doksan sekiz bin beş yüz yirmi yedi, yerleştirilen yurtlara yerleştirilen öğrenci sayısının da üç yüz doksan bir bin yedi yüz yetmiş iki olduğunu ifade etti. E tabii ki bu hani ilk yerleştirmelerden sonra biliyorsunuz tekrar tekrar ilave ek yerleştirmeler yapılıyor. Onlarla birlikte toplam sayı bu şekilde imiş. Son iki yıl içinde yani iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında da yüzde doksan sekizlik oranda yerleştirme yapıldığını ifade etti. E, sonrasında da şu ifadeleri kullandı ki o videoyu da Instagram'a atacağım. Özgürce Rehberlik Instagram'a kısa bir video, oradan izleyebilirsiniz. E, bu yıl başvuru yapan bütün e, adaylarımızı yerleştirme düşüncesindeyiz. E, aileleri ve öğrencilerimiz müsterih olsunlar ifadelerinde kullandı. E, bakanımızın söylemi bu şekilde. E, önceki iki yıla baktığımızda da zaten yüzde doksan sekiz. E, bu yıl içinde başvuru yapan herkesi yerleştirmeye e, hedefindeyiz dedi Sayın Bakanımız. E, şunu da söylemişti. Yurt kapasitelerini, yatak kapasitelerini bir milyonun üzerine çıkarıldığını da ifade etmişti. Bu bilgiyi sizlerle, güzel bir haberi sizlerle paylaşmak istedim. K Y K yurt başvuru sürecine dair her şeyi e, attım ve atmaya devam ediyorum. Aklınıza takılan bütün soruların cevapları bu kanalda olmaya devam edecek.